Evet değerli arkadaşlar, bu güzel saray bahçesi içinde ilk ziyaret noktamız Büyük Mabeyn. Evet, Büyük Mabeyn Sultan Abdülaziz tarafından 1865 tarihinde bir dinlenme mekanı olarak inşa edilmiş. Büyük Mabeyn Köşkü Yıldız Sarayı Yapılar Topluluğu'nun en büyük binasıdır. En büyük bina bu. Yıldız'ın 3300 metrekarelik alanını kaplayan bu abidevi yapı saraya çıkan yolda ilerlerken İstanbul'a hakim görünüşüyle adeta tarihi kimliğini hissettirir. Sultan II. Abdülhamit zamanında devlet işlerinde aktif bir şekilde kullanılan ve işleyen bir mekandı. Devletin dış dünyaya açılan penceresi, vitrini konumunda prestij salonlarının yer aldığı köşk özellikle devlet başkanı düzeyinde kabullerde kullanılmıştır. Evet, yabancı devlet başkanlarının kabullerde bu büyük mabeyn kullanılmış. Bu sarayın en büyük yapısı burasıymış. Manzara yönünden de
Şarjım yok dedim. %40'larda şarjım ya.
salonlara girişe izin yok. Buradan bakabiliyoruz. Havuzlu divanhane burası.
Şuraya bakar mısın?
Çalışanların, resimlerin.
Burada bir bekleme odası gibi bir oda var.
O renkli camların arkasından manzara. Burası baş mabeyinci odasıymış. Pardon. Evet, burada kristal merdivenler. Saltanat katına çıkan kristal trabzanlı çift kollu merdivenli sofa. Büyük Mabeyni Dolmabahçe Sarayı'ndakinin benzerini çağrıştıran bir ihtişam katar. Padişahın ve onun huzuruna ulaşmak için devlet erkanının kullanımına mahsustur. Bu merdivenler aynı zamanda sarayın hizmet katını devlet katına bağlayan protokol merdivenleridir. Şu kristal merdivenlerden yine çok görkemli bir ayna önünden Vükela Vekilleri Odası burasıymış. Evet, kristal merdivenlerden yukarı çıkamadık. Büyük Mabeyn ziyaretimiz bu kadar. Giriş kapımız.